Benim adım Uşak. Ben medeniyetlerin ve kültürlerin buluşma noktasıyım. Batı ve Orta Anadolu'yu birbirine bağlayan İç Ege'deyim. Destansı bir mücadelenin yaşandığı coğrafyada geçmişten geleceğe bir cumhuriyet şehriyim. Helenistik dönemden kalma Ulubey Blaundos Antik Kenti ve Roma döneminden kalma Sebaste Antik Kenti'yim. Pepuza Antik Kenti'ne su taşıyan 2500 yıllık tarihiyle Klandras Su Kemeriyim. Milyonlarca yıllık eşsiz bir oluşum ve doğa harikası, dünyanın en büyük ikinci kanyonu Uşak Ulubey Kanyonu'yum. Adrenalin ve heyecan dolu Ulubey Kanyonları Macera Parkı ve bu eşsiz güzelliklerin keyifle seyredildiği cam seyir terasıyım. Dünyaca meşhur Karun hazinelerinin ve kanatlı deniz atı broşunun sergilendiği Uşak Arkeoloji Müzesi'yim. Selçuklu döneminden kalma tarihi kervansaray İnay Hanı'yım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün karargahı Uşak Atatürk ve Etnografya Müzesi'yim. Benim adım Uşak. Ben tarihi dokusu ve mimarisiyle Uşak Tren Garı'yım. Zamanın derinliklerine çok özel bir yolculuk. 1922 Diorama Müzesi'yim. Yatay mimarisi, kent kültürünün eşsiz değerleriyle dolu Kent Tarihi Müzesi'yim. Tarihin kalbinde bir medeniyet zenginliği ve eşsiz güzellikler diyarıyım. Doğanın kalbinde yer alan gölleri, mesire alanlarıyım. Birbirinden güzel doğal ve yapay göletlere sahip bir şehrim. Çok özel bir gezi rotası Taşyaran Vadisi'yim. Beylikler döneminden kalma, Türk İslam medeniyetinin mührü olan, dua eden ellerin karıncalandığı Uşak Ulu Camii'yim. Anadolu mutfak kültürünün en özel yemekleri, tarhananın ana vatanı, meşhur Uşak gelin helvası ve helva çeşitleriyim. Birbirinden özel, yöresel lezzetler diyarıyım. Köklü bir tarihin, gelenek ve kültürel değerlerle birleştiği bir şehrim. Anadolu'nun en görkemli halk oyunlarından biriyim. Müziğin ritmi ve İslamoğlu diyarının eşsiz figürleriyim. Geleneksel bir spor, atlı cirit oyunuyum. Binlerce yıllık kültürel değerlerin eşsiz halı ve kilimlerle dünyaya ulaştığı bir coğrafyayım. Meşhur Uşak halısı ve eşme kilimiyim. Dokuyan eller, dokur eliyim. Sıcacık ve yumuşacık Uşak battaniyesiyim.
Termal turizmin yükselen değeri ve çok özel tesislerde misafirlerini ağırlayan bir şehrim. Kent merkezinde ve şehrin kalbinde yer alan Ata Park'ın renkli cepheleri ve cumbalı mimarisiyle tarihi Uşak evleriyim. Ülke ekonomisine katkı sağlayan ve doğa dostu bir şehirim. Geleceğe sahip çıkan Türkiye'nin geri dönüşüm merkeziyim. Benim adım Uşak. Tarihini destanlarla yazan medeniyetlerin ve kültürlerin başkentiyim. Keşfettikçe anlam bulan bağımsızlık şehriyim. Benim adım Uşak.